Neredeyse gece yarısıydı. Eski saatin tik takları odanın sessizliğinde yankılanırken Emma yatağında huzursuzca dönüyordu. Gözleri kapanmak üzereyken odanın köşesindeki masada duran eski telefon çaldı. Sessizliği kesen keskin ve tiz bir sesle. Emma irkilerek dona kaldı. Bu saatte kim arardı ki? Zaten o eski telefon numarasını kimse kullanmıyordu. Telefon durmaksızın çalmaya devam etti. Titreyen elleriyle ahizeyi kaldırdı. "Merhaba" diye fısıldadı. Sessizlik. Derin, rahatsız edici bir sessizlik. Ardından neredeyse duyulmayacak kadar hafif bir fısıltı hattın diğer ucundan süzüldü. "Kaçmak için çok geç." Emma'nın nefesi kesildi. Telefon birden kapandı. Tam o sırada pencereden gelen bir tıklama sesi duyuldu. Başını yavaşça çevirerek karanlığa baktığında dışarıda bir gölgenin hareket ettiğini fark etti. Ardından karanlığın içinden parlayan iki göz ona bakıyordu. Lambayı açmaya çalıştı ama elektrik kesilmişti. Arkasında yerin hafifçe gıcırdadığını duydu. "Kim var orada?" Emma'nın sesi titredi ama cevap gelmedi. Sadece yavaş ve kasıtlı adım sesleri ona doğru yaklaşıyordu. Bu ve daha fazlası için kanalıma abone ol.